Selamünaleyküm arkadaşlar. Buradan çok güzel bir duyuru yapmak istiyoruz. 7. ayın 27'sinde 2025 Pazarcık'ta olacağız. Düğün sahiplerimizin adı Mehmet Reço ve Ayret ablamız çok güzel bir düğün yapıyor sizlere.
Evet, çifte düğünümüz olacak. Aşim Filiz ve Emirhan Nazar. Yeni Saray, Pazarcık.
Ve Sarı Grup daima sizlerle olacak. Çıkın çıkın gelin. Bu güzel düğünü kaçırmayın. Ve çok daha sürprizlerimiz sizlerle olacak arkadaşlar.
Sizleri bekliyoruz.
Görüşmek üzere.
Kendim pişirdim, kendim yedim. Arabalar, altınlar, evler diktim. Çok şükür kimseye eğilmedim. Bak bana, ben var ya bir taneyim.
Kendim pişirdim, kendim yedim. Arabalar, altınlar, evler diktim. Çok şükür kimseye eğilmedim. Bak bana, ben var ya bir taneyim.
Bak bana, ben var ya bir taneyim.